Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben Zehra.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Concon Craft map'inde oyun.
Yanlışlıkla abim silmiş.
Hayır arkadaşlar.
Yani en büyük abim.
Arkadaşlar hayır.
Ben sildim.
Arkadaşlar bizim Minecraft'larımız silindi. O yüzden çok video çekemedik.
Aynen.
Arkadaşlar yeni seri Concon Craft'a girdik. Arkadaşlar burada biz bunları koymadık. Kendileri koymuş. Biz koymadık. Şuradan üst kat var. Alt kat var.
En alt kal.
Zera.
Gişe benim. O bomboş. Hırsız.
Hayır. Bu benim evim.
Hırsızların yeri.
Arkadaşlar. Şimdi. Zera. Mesela bu senin evin. Senin evin şuydu değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunun evine böyle istediğimiz gibi giremeyiz. İşte ondan izin alacağız da benim koyayım.
Değiştir.
Ben
Ne?
güzel gidiyor. Şuradan hemen hızlı hızlı yiyip
Pis.
şuradan bakayım. Orada kömür var mı lan?
Arkadaş beni göstersene, beni göster.
Yok yok.
Değiştirdim şeyimi.
Arkadaşlar.
Kasıyor.
Kasar tabii. Şunları çekeyim. Acıktım mı sen yok. Ben yiyorum. Acıktın mı Zera? Oğlum lazım. Of canım da.
Ben bir muhtara bakmaya gideyim.
Arkadaşlar bu arada muhtar benim.
Ne yapıyor? Muhtar.
Ne var? Ay muhtarlık yerine gelmem lazım da. Kendim şöyle. Arkadaşlar aslında bakın şöyle bir şey var. Buradan düşünce ben map'in indirme linkini şu eğer arkadaşlar bakın arkadaşlar bu yerde bakın çıkma yeri yok. Burayı ben kendi elimle yaptım.
Çık çık.
Hayır dur ya.
Oyuna başlayalım hadi.
Ne oyunu kızım?
Muhtarlık yapacağız. Muhtar.
Arkadaşlar muhtarım ya. Ne var?
Muhtar Bey.
Zehra ne oldu?
Gel. Konuşacağız.
Nerede? Senin evin burada değil mi?
O değil.
Şöyle
Düştüm.
Çıkış bulursun arkadaşlar. Mahalle muhtarımız yok. Ama
Normal muhtarımız var.
yani.
Ya nasıl çıktın sen?
Bu ne lan? Burada benim ismim yazması lazım. Bu map'i ben yapmadım. Arkadaşlar bu map'i bu arada ben yapmadım. O yüzden. Buraya.
Evimi kaybettim. Bir yeri kırıp geri koyabilir miyim?
Hayır. Biraz Zehracığım dur bak. Bak şey,
Köy muhtarı.
buraya gidiyorsun. Bu Zehra sen de bayağı kasıyor. Ne oldu? Acıkırsan şu hayvanlar. Arkadaşlar Zehra'nınki tablet çok fena kasıyor.
Biraz bir şey silerim.
Yani kardeşim. Arkadaşlar bu arada bu Zehra'nın evine de Zehra'nın map'ine de çekeceğiz. Bak burada şey var, merdiven var.
Tamam.
Şimdi anladım köy
Muhtarı.
muhtarı.
Muhtarın yanına gideyim ben.
Tamam.
Tık tık tık.
Lan ne tık tık Zehra geçebilirsin orada. Ya Zehra tik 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 yapmıyor. Gel şunu.
Ne? Bir dakika arkadaşlar. Abim
Hayır hayır. Hadi ilerle bak.
Tamam. Muhtarım.
Şuradan evim ne evet.
Bu evim de benim. Kendi evime bakayım. Bir şey yazmıyor.
Evet pembe. Arkadaşlar. Ya bu yeni bir Survivor şu an. Şuradan diyemiyorum.
Ben uyuyacağım.
Şunları hemen
Ama gözleri kapanmıyor. Bak. Bak.
şunla bir tane koydum arkadaşlar öyle.
Bak abi bak. Gözleri kapanıyor.
Ya Zehra onun şey falan bekle. Arkadaşlar şuradan odun kırıyor.
Ben de bir kırayım. Gece oldu ama.
Odundan sabah oluyor. Uyumaya gidiyorum ben.
Ben de.
Haydi köye uyuyun.
Dur sen bağırıyor musun?
Dur şöyle dedim. Oo. Bunlar beni telif et. Creeper. Zehracığım.
Hı?
Çabuk uyusun. Benim evimde misin? Çok uzaktasın. Benim evimde misin?
Hayır. O ne şeydi?
Cadı. Ya ışık verdi. Kaç saniye? Sıfırdan önce işte. Bir dakika mı? Zera ben senin yetkilerini almıştım biliyorsun.
Gündüz mü yaptın?
Hayır hayır akşam oyunu.
Neden uyuyamıyorum?
Yataktan çok uzaktasın ondan.
Hayır, yakınım.
Bu da benim odamın olacaktı. Odamı alıp gideceğim. Neyse boş ver sonra. İmdat!
Arkadaşlar.
Savaşı Zera ne diyorsun ya?
Nereden geliyor bu ses ya? Yani oyundayız.
Hayır değiliz. Şu an Minecraft'tayız.
En güçlüleri küçük.
Anne. En küçük.
Küçük.
Zera sabah yap. Yetkilerini vermiştim senin. Lan Zera cadıya bak, daha yeni evimin orada işiyordu lan, ayıp değil mi? Lan niye bana TP'leniyor? Sabah yap sabah. Bir dakika bu size. Bu satıyor şu an güzel.
Bir şey göremiyorum.
Arkadaşlar ben geliyorum ya. Evet arkadaşlar geldik. Hemen ayaklarını yapmayı unutmayayım. Şuradan arkadaşlar ölünce eşya gitmesini ayarlayacağım.
Yani envanteri koru.
Zera bize
Hı?
akşam yapacağım. Çabuk eve doğru koş. Koş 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 koş. Zombiler çıkacak, koş. Ay. Hemen yatağa git, yatağa koş sen. Benim ev değil o, benim ev. Diğeri senin. Yat. Uyu. Gitme Zera. Kurtar beni.
Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım.
Eve çabuk git.
Lan ben şunları bir alacağım. Öldüm. Arkadaşlar.
Ben ölünce yatak.
Sabah öz.
Yapsana. Ya şu güneş çok geliyor.
Evet.
Evet, bayağı bir.
Arkadaşlar.
Uyu uyu. Patlama. Onları al.
Sabah yap çabuk kendine. Vurma, vurma aga, vurma ya. Ha.
Ha.
Hayır, kurtaramadım beni. Arkadaşlar. Ben şimdi videoyu durduracağım birazdan.
Evet.
Şu oyunun ben bir ayarlarını yapayım.
Bak bu senin mi? Acıkmışım tam da.
Yeme onu, çürük et. Yeme onu.
O zaman.
Bakın arkadaşlar.
Dur.
Arkadaşlar bir daha Creeper patlatamayacak. Ben şu oyun ayarlarını yapıp geliyorum. Şimdi. Evet arkadaşlar, geldim. Yaptım. Gel Zehra, akşam yapalım ama evinde dur. Koş.
Dur dur. Başlatma, dur başlatma.
Geliyor bana ne? 3, 2, 1, yap. Evine koş. Koş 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 koş. Lan çıkamadım ya. Yapayım mı Zehra?
Yap.
Çünkü spawn pointlerimiz olsun diye yapıyorum. Tamam. Arkadaşlar bir daha hile kullanmayacağız. Zaten.
Acıktım ben.
Niye sabah olmuyor arkadaşlar? Komut bloğu sistemleri için yani şuraya şimdi biz böyle etçi dükkanı falan açacağız arkadaşlar.
2 tane evimiz olsun mu?
Evet. Arkadaşlar sadece bu seride ikimiz olmayacağız Zehra ile ben. Başka kişiler de olacak. Çünkü şöyle olmuş. Şimdi ne yapıyoruz?
Yemek yedim. Ben biraz odun toplayacağım.
Ben odunların tam yerine geldim.
Örümcek.
Saldırmaz. Sen saldırma, saldırmaz. Çünkü sabah.
9 tane şeyim var.
Ne?
9 tane odunum oldu.
Emin misin doktor?
Hayır, sandıkta da var bir tane.
Ama orada 6 tane var.
9, 3, 6'ya 3 ekle.
Ha, sandıkta 3 tane mi var?
Evet.
Zehra bu arada kendi özel sandıklarımıza kimse şey bakamaz. Zaten Concon Craft'ı biliyorsun değil mi?
Aynen.
O benim 11 tane şeyim var. O mis şuradan da elmamda küçültmeyi. Arkadaşlar şuraya tarla falan.
Babam geldi.
Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar geldim baba.
Babam geldi.
Bu mı benim değil ha?
Değil mi abi? Babam geldi.
Evet. Arkadaşlar bakın şu alanlara, bu alanlar bizim. Bak ama ben Zehra'nın alanına yapamam. Bakın arkadaşlar şu taşın sonuna kadar benim. Bu zaten bu taş bu yer çok olduğu için bu yani bu çimlik alanı Zehra.
En son olan ev benim değil mi? Abi.
Evet. Mesela 3'e.
Lan burası benim evim değil.
Hayır hayır hayır. Diğer tarafa gideceğim.
Bu tarafta mı?
Şu. Diğer. Bir dakika şu eve gir bir.
Dur.
Bu ev kimin evi?
Dur bakayım.
Şuradan kimse zehirleyebiliyor.
Yusuf'un evi.
Tamam artık seni Zehra sen sunucudan çık.
Bak söyledim ben sana.
Evim arkadaşlar.
Evin sonu benim. Muhtarın olduğu yeri. Gelsene biraz muhtarım.
Gel.
Kapıdan geçtim.
Geçersin. Arkadaşlar şu an niye muhtarlıkta şu an sadece Zehra'ya ceza yazabilirim. O da sıkıcı gelir. O yüzden yazmıyorum. Niye başkasının evine giriyorsun? Girmen yasak.
Hayır, komşuma baktım da.
Bana ne? Bana Zehra.
Komşumun evine gideyim bari.
Zehra öyle bir şey yok. Oyun oynamıyoruz. Zehra.
Ah.
Çabuk. Muhtarlığa bir odun borçlusun. Arkadaşlar.
9 tane olsa.
Hepsini mi vereceğim? Bir odun.
Hayır, hepsini vereceğim.
Bak Zehra bak boşu boşuna ararsın. Hayır.
Hayır. 30 var sadece.
Ama bir tane vereceksin.
Kapımı kapatayım mı? Nasıl ayırıyorduk?
Şunu.
Ben attım.
Şunu şuradan crafting.
Hı, geldi.
Odun. Şuradan çubuk yapalım. Çubuk yaptıktan sonra ne abisi?
Abi hadi. Hadi. Ay muhtar hadi. Şey yapayım.
Şuradan kazma ve balta. Ben bir tane daha şunu çevir. Baltamızı da şöyle yapalım. Şuraya şöyle odunları atacağım. Dur, senden odun almaya geliyorum.
Odumu harcadım ki.
Hepsini mi?
Evet. Dur ben merak ettim.
Niye sandık yapıyorsun?
Ya lazım olur diye.
Ya senin sandığın var. Çabuk odun kır getir.
Dur. Tamam.
Muhtarlığın güvenlik kısmında bekliyorum ben aşağıda.
Ben muhtarım için yaparım.
Yani
Evet. Evet arkadaşlar.
şimdi hadi bekliyorum.
Evet arkadaşlar. Fark etmiyor değil mi?
Evet, fark etmiyor. Arkadaşlar ben geliyorum.
Muhtar Bey.
Evet, bekliyorum. Hadi.
Kapınızdayım.
Evimde değil, muhtarlıkta bekleyeceksin. Muhtarlığa getireceksin.
Muhtar.
Hadi hadi be. Gelemedi. Hadi. Hayır. Gel. Gel.
Nerede? Üst kata mı çıkayım?
Hayır. Gel. Zaten bir vuruşluk canım var. Şu şeyleri koy. Tamam. Bak sana bir tane iyilik yapayım mı?
Yap.
Açlıktan kurtardım seni. Muhtara yani teşekkür et. Seni
Teşekkür ederim.
açlıktan kurtarıyorum.
Başlatsana videoyu.
Başladım.
Ne bir ses.
Şimdi arkadaşlar bu videonun bir dakika. Bunu da böyle koyup şey yapacağım.
Ben biraz odun toplayacağım.
Bakalım bu.
64 tane toplasam güzeldir. Evet.
Arkadaşlar şurada
Gelir mi ki buradan? Hı, geldim.
bir dakika şuraya. Arkadaşlar neyse bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bay bay.
Ve görüşürüz. Bay bay.